Hocam.
Hoca nerede?
Affedersiniz öğretmenim. Narkozun etkisinden yeni kurtuldum. Bu kadar müsamaha yok mu?
Tamam. Ama başkasına söylemek yok. Alışır bunlar, hocam hocam demeye başlarlar.
Tamam, sır.
Nasılsın?
Bomba gibiyim öğretmenim. Birkaç haftaya kadar idmanlara başlarım.
O daha tabii üniversite sınavları filan.
Yapmayın öğretmenim. Koskoca Fenerbahçe camiası benim keyfimi bekleyecek. Kalkar kalkmaz sağlam idmanlara başlamam lazım.
Sedat'cığım bazen ideallerimizi gerçekleştiremeyebiliyoruz tabii. Yani böyle gerekebilir. Yani hayat bize bambaşka bir yol çizmiş olabilir.
Olur mu öğretmenim? Bu benim doğduğumdan beri tek hayalim. Göreceksiniz. 2 yıla kadar gol kralı olacağım.
Ya olamazsan?
Muhakkak olurum öğretmenim. Daha çok çalışırım. Bu sefer başarırım.
Peki ya futbolcu olamazsan?
Öldürürüm.
Öyle bak hiç öyle kötü şeyler düşünmüyoruz hiç. Ay, seni böyle iyi gördüğüme ben ne kadar sevindim.
Şimdi ben gideyim, biraz da arkadaşların gelsin senin yanına. Tamam mı?
Öğretmenim, siz benim için çok yoruldunuz. Artık eve gidip dinlenebilirsiniz.
Hocana akıl mı veriyorsun sen?
Hoca camide. Aramızda kalsın.
Sır.
Sır.
Nasıl?
Söylediniz mi?
Nasıl karşıladı?
Ne dedi öğretmenim?
Söyleyemedim ki. Öyle inançlı ki. Bakın. Şimdi sizi bekliyor. Onu keyiflendirin. Eğer onun yanında ağlarsanız sizi sınıra kadar kovalarım. Bu ülkeyi size dar ederim demedi demeyin. Gidelim şimdi, gidin.
Gelseniz arkadaşlar, niye kapıda duruyorsunuz?
Oo. Kanka konseyi tam olarak toplanmış. Herkes burada. Aşkım.
Nasılsın bir tanem?
Daha iyi olduğum zamanlar da oldu. Ama merak etmeyin. Gözüktüğümden daha iyiyim.
Baba çok iyi gördük seni.
Evet abi. Damızlık koç gibi duruyor değil mi?
Damızlık demek <laughs> ne demekti?
<laughs> Didem, ben sana şimdi bunu açıklardım ama yeri değil yani.
Biz gidelim abiler. Baksanıza elemanın bize ihtiyacı kalmamış.
Çok korkuttun bizi Ortega.
Evet abi çok korkuttun bizi. Ne öyle arabanın üstünden tombalak falan attın ya.
Yola çıkarken ne yapıyormuşuz? Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıp öyle geçiyormuşuz, değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim öğretmenim. Aşkım sen neden ağlıyorsun?
Yok bir şey hayatım. Öyle seni iyi görünce sinirlerim boşaldı birden.
Ağlama sen. Sil gözyaşlarını, kıyamam sana. Hem daha sevgilin seni çok kucağa alıp havalara uçuracak.
Beni?
Yok artık.
Ortega. Bu hengamede böyle gözünün başının sadakası olsun diye cep telefonunu da bana verirsin artık. <laughs>
Sen bir tane iste, ben sana 1000 tane veririm kardeşim. Ne de olsa karşınızda Fenerbahçe'nin yeni gözdesi. Yeni transferi duruyor değil mi arkadaşlar? Buradan çıkar çıkmaz hemen Samandıra'ya gitmem lazım. O kadar yoğun bir idman programı bekliyor ki beni. Siz de izlemeye gelirsiniz artık. Alo. Ne oluyor ya? Hiç seven yok mu beni? Aşkım sen de mi?
Yok hayatım, saçma mı öyle şey olur mu hiç? Tabii ki geleceğiz. Değil mi çocuklar?
Geleceğiz.
Tribünlerde en üstteki ses sizin sesiniz olmalı. En büyük tezahüratlar sizinkiler olmalı. Hadi bir daha söyleyelim. Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.